Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan önemli bir açıklama geldi ve öğretmenleri de ilgilendiren bir, e, açıklama tabii ki bu. Velileri de ilgilendiriyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, okul öncesi eğitimde okullaşma oranlarının artırılması için yapılacak olan üç bin yeni anaokulunun tamamının yatırım programına alındığını açıkladı. Bakan Özer, il, ilçe ve arazilerinin belirlendiğini, sene sonuna kadar okulların iç donatımı ve öğretmen ihtiyacının giderileceğini ve böylece hızlı bir şekilde hedeflenen noktaya gelineceğini belirtti. Yeni anaokullarının inşaatı demek, yeni öğretmenlerin atanacağı, yeni öğretmenlerin alınacağı anlamına geliyor. O nedenle bu hususta yapılacak üç bin yeni anaokulu çok önemli. Ee, aynı şekilde veliler için de çok önemli çünkü küçük yaştaki öğrencileri de bu şekilde veliler okullara göndermiş olacak, okullara göndermiş bulunacak arkadaşlar. O nedenle bu yine çok önemli. Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamada dolayısıyla dedi üç beş yaş aralığında yüzde kırklar seviyesinde olan okullaşma oranı şu anda yüzde yetmiş beşlerde dedi ve yüzde seksenlere de varacaktır bu rakam dedi. Bu yıl bir yılda başarılması çok zor bir hedef. Bu hedefi koyduğumuz zaman ülke genelinde bağımsız anaokulu sayısı iki bin sekiz yüz yetmiş iki iken biz bunu üç bin yeni anaokulunu bir sene içerisinde yapmayı hedef olarak koyduk. Şu anda planladığımız takvimin çok daha önünde gidiyoruz ifadelerini kullandı Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamalarda. İstanbul'da bin anaokulunun arazileri de belirlendi açıklamasında bulundu. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.